Bu pahalılıkla siz bununla ilgili ne yapıyorsunuz? Pazarı örnek olarak veriyorsunuz. Örnek.
Ya örnek olarak pazarda bir tepkiden korkuyor musunuz? Daha açalım pazarda çünkü insanlar zaman zaman sosyal medyada siz de inceliyorsunuz.
Şimdi
Hakikaten biraz zamlar biraz acıttı yani.
tüm pazarların önüne, bak tüm pazarların önüne ben Ak nokta diye bir şeyimiz var bizim. Aracı getiriyorum, koyuyorum oraya. İçinde ben, işte gençlik kolları, kadın kolları, bizim görevlendirmiş olduğumuz arkadaşlar, zaman zaman biz orada vatandaşı dinliyoruz devamlı. Şimdi o sizin söylemiş olduğunuz sıkıntıyı emin olun, emin olun yani buradaki konuşulan şey en üst seviyedeki Cumhurbaşkanımız da bunun sıkıntının ne olduğunu biliyor. Zaman zaman bunlarla ilgili de açıklamalar yapılıyor. Şunu söyleyeyim, bu şu kaçış olarak bakmayın. Ben bir kaçış olarak söylemiyorum ben.
Yok, onu kaçış olarak söylemedim.
Bu pandemi, bak dünyada yaşanılan bir sıkıntı. Bu sıkıntıdan nasibini Türkiye'de alıyor. Belki boyutlar olarak baktığınız zaman bazı ülkeler daha bizden çok daha kötü durumdalar. Biz şimdi kendimiz bunu yaşadığımız için kendimiz yaşadığımızı biliyoruz. Ama maalesef bu bir gerçek. Dünyada üretim falan durdu ya.
Evet.
Şimdi ihracat durdu, ithalat yapılamadı. Bir sürü sıkıntı, hepsi yaşandı. Ne? Yaklaşık olarak 2 yıl geçti. Bu sıkıntının, bak bu sıkıntının bizim pazarda esnafı dinlememize tabii ki gerek var. Gideceğiz, edeceğiz. Gidiyoruz da, oluyoruz da. Ben Paşabahçe Pazarı'nı bu sıkıntı döneminde bir kere gezdim. Şimdi oradan bize gelenleri emin olun yukarıdaki yetkililerin her biri biliyor. Ve bununla ilgili işte yoğun bir çalışma var. Şu kadarla yetineyim. Şimdi meclisin gündeminde ekonomi var. Mesela Cumhurbaşkanı çıktı açıklama yaptı. Dedi ki sabit gelirleri enflasyona ezdirmeyecek. Çıktı işte bir açıklama yapıldı. Ücret zamları konuşuluyor. Meclisten kararlar alınıyor. Mesela stokçularla ilgili meclis, senin söylediğin o sıkıntılar dile getirildi ki bu biliniyor. Mecliste stokçularla ilgili bir karar alındı. Yani bu sıkıntıyı çözmemiz lazım. Biz iktidarız. Mazeret üretemeyiz. Gereği ama meclis çalışmaları başladı ve biz bunu inşallah halledeceğiz.
Evet.
İkincisi sahildeki yapılan yerle ilgili yine aynı şeyler. Söyleyeyim. Senelerce burnumuzdan getirdiler bizi. Merkez mahallesinin atık suyu neden hallolmuyor?
Evet.
Neden hallolmuyor? Denildi. İşte öyle bir şey oldu ki Allah getirdi onların önüne koydu. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi çıktı ben burayı yapıyorum dedi. Bir kahramanlık yaptı. O eğlenceler bizim arkadaşlar kıyameti koparıyorlar. Beni de gömüyorlar. Diyorlar ki ulan işte bak sizin zamanınızda yapılmadı edilmedi, adamlar geldi başladı. Neden durdu? Biz engellemedik. Bizden ne destek istiyorlar? Hani oradaki çalışma durdu. Bunu sakın ha şöyle bir şey söylüyorlarsa biz şey yapalım. Çarşıyı yakalım yani. AK Parti buna engel oluyor mu diyorlar yoksa?
Anıtlardan yazı istemişler. Yazı da Çevre Bakanlığı'na gönderilmiş. Cevabı gelmemiş hala.
Bir dakika, bir saniye. Şimdi mazeret o muymuş?
En son oydu. Bilmiyorum. En son oydu. Bildiğim